Hoş geldin hocam. Sayit Sarıoğlu futbol dersine hazır hocam. Bana hocam deme bozuluyorum. Hocam demem sayın hocam. Ulan bana bak. Tamam hocam. Şey affedersiniz. <laughs> tamam. Sizi dinliyorum sayın antrenör. Ne yapacaksın defter kalemi? Not tutacağım. <laughs> Ulan tarihçi, raf edersin mi bu? Şimdi aç kulağını! Önce futbolun ince noktalarını öğreteceğim. Madde bir! Madde bir! Hakeme çaktırmadan... ...Rakip futbolcu nasıl sakatlanır? Örneğin, karşısındaki futbolcu zehir mi zehir? Ne yaparsın? Yoğurt yerim. Niye yoğurt yiyorsun? Zehirlenmemek için önceden tedbir alıyorum. <laughs> Saçmalama! Dinle! Sıkışmışsın! İşte o fena, sahanın ortasında! <gülüyor> <gülüyor> Öyle sıkışmak değil! Rakibin topu kaptı mı, vızzt geçiyor seni! Ne bu ya, Magyrus mü? Tek yol! Ayağa kaysın diye dua etmek! Saçmalama ulan! Dinle şimdi! Madem herif hızlı, kafayı çalıştıracaksın! Şimdi bak! Tam yanından geçerken bileğine basıp atacaksın kendini yere Sanki tekmeyi sen yemişsin gibi başlayacaksın kıvranmaya Ne olacak? Sarı kart <laughs> O inek sarı kart görür Bir daha da sana yaklaşamaz Topu ayağından çıkarır Sen de madara olmaktan kurtulursun Madde 2 Futbol demek gol demek Golün beleşi de penaltıdan atılır Neden pencere altında? Ya sahada pencere yoksa? <laughs> Çarparım ha! Pencere altı değil, penaltı! Neymiş? <laughs> penaltı! Heh. Kaptın topu, 18'e girince artık golü molü düşünme tamam mı? At kendini yere! Kıvranmaya başla, debelen dur anlıyor musun? Hakem düüt, basar düdüğü doğru penaltı noktasını gösterir. Artık ne kadar itiraz ederlerse etsinler, penaltı! <gülüyor> <gülüyor> Anladın mı? Anladım. İyi. Madde üç. Diyelim korner oldu. Korner golün yarısı. Yani yarım öpücük. Zevzeklenme. Dinle. Top dikildi, korner atılıyor. Seni tutan oyuncu zorlu mu zorlu? Hakeme çaktırmadan yanaş yanına, bastır tükürüyor suratına. Ondan sonra top gelince zıpla, vur kafayı at golü. gol! <laughs> gol, gol! Gel seni be! <gülüyor> <gülüyor> Dur lan! Gol tabii. En önemli madde bu. Kalk ayağa tekrarla. Korner atılıyor. Evet. Hakem ineğine çaktırmadan rakibine yaklaşacaksın. Güzel, devam et. Top geliyor. Evet, top geliyor. Sen ne yapacaksın? Hakeme çaktırmadan hak ulan inek hocam şapçal ne kendine seni? Ben geberteceğim seni istifa ediyorum alo spor servisi ben Erol İpkıran kim Aa buyurun canım abicim emredin. Estağfurullah. Şey, Duvar Ahmet Bey kızdılar bana. Artık ders vermeyecekler. Acaba sizin aracılığınızla antrenör Thompson ders verebilir mi bana? Şansım var Sait abicim. Kanaryalılar Thompson'un anlaşmasını bugün pes etti. Paraya da ihtiyacı var. Beni çok sever. Üstelik hiçbir sözümden çıkmaz. Bu iş oldu demektir. Var önce nefes açmak. Köşkün etrafında 20 tur. 20 tur. Yes. Ne dersin hocam? Futbolcu olur mu? Var çok çalışmak belki. Allah'ım şu çocuğa kılıç tane Bir turda bittim hocam yeter. Hayır yetmez. Mecbur koşmak olmak istiyorsan iyi futbolcu sen. Önce nefes. Haydi. Peki hocam. Of. Oh. Evet devam. Allah! Allah! Sait? Sait neredesin? Sait! Oh my god! Madam Angel! Ah, zavallı, nasıl da düşmüş kör kuyuya! Durumu kötü mü Refik bey oğlum? Korkacak bir şey yok, birazdan kendine gelir Berrin ah. hanım. Ah çok şükür, yavaş yavaş kendine gelir. <laughs> Sen var mükemmel futbolcu olmak. Önemli olan takımda oynamak. Ne zaman oynarım? Var daha zaman. Var daha sen pişmek. Piştim pişeceğim kadar. Hazen dibim olacağız. Önce futbolcularla antrenman yapmak. Sonra var ben sana lisans çıkartmak. Aferin. Kim bu yeni çocuk? Kerkine sevimin nişanlısı Sayit. Öyle mi? Hmm. son son kaç aydır özel olarak çalıştırıyor. Topa çok iyi vuruyor. Aha, çok iyi vurur. <laughs> bu bizim Sayit değil mi? <laughs> Tom iyice bunadı. 134. büyük randevu. Kartallar cimbomlara karşı. Kartalların şampiyonluk yolunda ümitli olabilmeleri için cimbomları muhakkak yenmeleri lazım. Oyunun son hazırlıkları tamamlandı. Top orta noktada. Maç başladı. Serdar'dan Mehmet Ekşi'ye. Mehmet Ekşi'nin geriye bir pasında Kartallar ilk hücum denemesini yapıyorlar. Fatih kafayla kesti. Erdoğan çıkartıyor topu. Fakat Kartallar bütün güçleriyle maça atılıyorlar. Daha ilk dakikadan Özer, Özer, Özer gidiyor. Eser, Eser kurtardı. Mehmet Ekşi'nin şutu yakından out yakından out kartallar bir fırsatı kaçırdılar fakat devam ediyorlar. Ömer'in kafayla uzattığı topta Cimbom defansı kesti. Fatih'in ortasında Cüneyt kafaya çıkıyor. Kafaya çıkıyor. Şut! Gol! Cüneyt attı. Cüneyt attı. Cimbomlar'ın golünü Cüneyt attı. Kartallara karşı Cimbomlar 1-0 galip durumdalar Cüneyt'in golüyle. Hay Üçün Allah kahretsin beceriksizler. Sürekli Bakalım Kartallar Cimbomları yenerek şampiyonluk yolunda yeni bir engeli aşabilecekler mi? Ömer'in kafayla indirdiği topu Fatih çıkarıyor, Fatih'ten ileriye gelen topta Akif. Kartal spor dökülüyor! Berabere verdi. de kalsalar, Necdet, haftaya Serdar, biz kartallara yenilsek bile bir puan farkla şampiyon oluruz. Ömer sağ açık yerine Serdar'a vermek istedi, veremedi, önünü kapattılar. Necdet çalımını yapıyor, ortalıyor, ortalıyor, cimbom kalesinde tehlike var fakat Fatih çok ileriye... Hadi, hadi! Dökülüyorlar Şimdi hocam! Bunlar yok Mustafa, futbolcu! Ben varım, beni sok oyuna! E, karta kalitaların ileriye uzattığı topta e, Yine Fatih Hadi ileri, Ömer koş atışı, yok yukarı, uyumak varlar, var oynamak Ben, ben de, gece Mustafa iyi uyudum Beni çıkart hiç değilse yakın. oturacağıma koşarım şimdi Hadi be hoca ne olur Sen var şimdi e, oturmak Haydi e, Cimbom kalesini sıkıştırıyorlar Bir korner atışı korner ortalığı karıştırdı İleriye uzattığı topta Yok becermek bunlar Ne olur be hoca beni sakat Cimbomlar akın üzerine akın tazeliyorlar Cimbomlar kartal kartal Yaşa Altı dakika Serdar'a. <laughs> Serdar, Serdar Haydi oynayın be oynayın. Ne olur bir be hocam. E geldi. Haydi e Said sen girme e oyuna! Var Thompson kafa, kafa dinleme. Haydi soyun. Kartallar oyuncu değiştiriyorlar. Kartallar oyuncu değiştiriyorlar. Ee, bakalım kim çıkacak? 12 numarayla Şaban çıkıyor. Bir yerine Said giriyor. ah, Bizim şapşal oyuna Sait giriyor. giriyor. Thompson iyice keşileri kaçırdı. Said yeni bir oyuncu, yeni bir ümit kartallar için. Kartallar ileriye bir top uzattılar. Hemen sekiyor Sait'i. Sait aldı. Çalımlarını yapıyor. Çal ama ne oldu? Sait, Sait sen Sait, taraf, taraf, sene sene gidiyor yanlış taraf. O taraf bizim kale. gitme o taraf. Gitme. şimdi kendi kalesine doğru gidiyor. Dur. Sait bakıyor. Topu uçtu. Şaşkınlık içerisinde ve topu eline aldı. Aa, topu eline aldı Sait. Hale bak. Maç <laughs> komediye e, döndü. <laughs> <laughs> Aman Allah'ım! kendi kalesine giderken. Oh neyse 3 dakika Erdardım, kaldı. Femdardım, Ağabey, Femdardım. Şampiyonluğu bu akşam kutlayabiliriz. İleriye doğru verdiler. Serdar'ın Sait'e doğru uzattığı topu Sait kaptı. Sait kaptı. Çalımını yapıyor. 40 metre üzerinden müthiş bir şut attı. Gol! kaptı. Gol! Sait attı. yine şampiyonluğa ortak oluyorlar. Sait attı. Yeni oyuna giren Sait maçın bitmesine Boğuluyorum. Bir, bir, bir Ulan. bir gol daha atarsam Ulan. iki olsun be. Onlar bir sıfır galip duruma geçmişlerdi Cüneyt'in golüyle. Yeni giren Sait hemen golü çıktı. Ben oynamıyorum Thompson efendi. Bir gol attık baş, diye baş, neredeyse öldüreceklerdi. Sait yok durmak var koşmak var oynamak haydi. Ne koşması be? Biz burada ölümden döndük. Koşmuyorum. Özellik, özellik. Var şimdi bir dakika Sait, çabuk bir gol, çabuk bir gol daha benim atılım için Sait. Ne olur benim atılım için. Hatırın için. Peki, Peki hocam tamam. Cimbom, cimbom defansı fakat Akif, Akif. İşte ortalanan bir top daha Akif. Tekrar geldi Sait'e. Sait'in müthiş bir şandeli. Gol! Bu sefer ne yakalarsınız? Kartalların galibiyet golünü çıkardı. Sayın bu. İki bir kartallar galip Çinbomlar karşısında. Böylece kartallar haftaya oynanacak. O şapşal iki gol atsın. İnanamıyorum gözlerime. gözlerime. Ah oh, Bu kayarto benim karşımda oynayacaktı ki. Belinin ortasına tekmeyi yapıştırdı mı tamam. Altı dakikada ah, iki gol çıkardı Çinbomları. Kartallar mağdur. Erol Alan bu çocukla benim muhakkak tanıştırdı. Babam Ayşen abla tanıştırdı. Sayın. Sait'cim şekerim ben geldim! Hocam biraz kros yapayım mı? Başla! Ee, Sait, dur bir dakika! Ee, bana kızgınsın biliyorum. Ben Aysel meselesini çoktan unuttum. Özür dilerim senden Sait'cim. Artık tek futbolcum sensin. Söz veriyorum... ...Bir daha ne deplasmana giderim... ...Ne de bir başka yere. Neden konuşmuyorsun? Seni seviyorum dedim. İstediğin gün evlenmeye hazırım. Seni seviyorum Sait! Sait! söyle Sait. Bütün aile seni bekliyor. Nikah için yeniden gün aldık. Perşembe saat dörtte nikahımız var. Hayır sevgilim. Gerçek bir futbolcu olmadan evlenmek istemiyorum. Sait. seyredeceğiniz Sait maçtan önce yapılan röportajlarda gol e, krallığında ben de varım dedi. 18 numara. Lütfen bu oyuncuya dikkat ediniz. 18 numara. Bir tarafta Duval Ahmet, bir tarafta Sait. Seyirciler Sait'i çağırıyorlar. Sait biliyorsunuz geçen haftaki maçta Cimbomlara son 6 dakikada iki gol atarak takımdan şampiyonluk yolunu açmış. Bu maçta Kanaryaların e, berabere kalması halinde Kanaryalar şampiyon olacaklar. Eğer e, Sait'in takımı galip gelirse Kartallar şampiyon olacaklar. Sait 6 gol atarsa gol kralı olacak. Bu inanılır gibi bir şey değil. Fakat Sait çok ümitli olduğunu belirtti röportajlarında. Maçın son hazırlıkları tamamlanıyor. Hakem orta noktaya koydu düdüğü. Sıvır sıvırdan başladı. Kartallar ilk akını hemen düzenlediler. Necdet'ten gelen bir top. Necdet'in pası Adem'den dönüyor. yakaladı topu. İlerliyor. Karşısında Duvar Ahmet. Duvar Ahmet'e çalan atacak. Bacak arası yaptı. Gole gidiyor Sait. Sait bomboş. Gol. Gol. dakika. İlk dakika. Sayın Sevinç içerisinde! Kartalların türbülünde Sevinç var! Bir duvara Ahmet elini yerlere vuruyor! Aman! Aman bu beklenmedik bir sonuç! İlk dakikada Ravuş çok sinirli! Şimdi... ...Kanaryalar... ...hemen oyunu başlattılar. Önderden geriye, Cem'e doğru bir pas. Cem aldı, verdi Müjdat'a. Müjdat, Müjdat e, sol tarafta tekrar Cem'e verdi. Cem'in ileriye doğru bir pasında kartalar kaptılar. Kartalar kaptılar. Sait'e güveniyorlar. Kartalar kaptı bu giden küçük Ali. Ortaladı. Sait kafayla zıpladı. Gol! Gol! Yine Sait! Fenerbahçe'nin yedeklerinin ve teknik adamlarının oturduğu kulübede ölüm sessizliği var. Olmaz. iki dakikada iki korkunç sayı. Şimdi Küçük Haluk yeniden oyuna başlattı ve ilerliyor sol açık yerinden. Verdi ileriye doğru. Ortalandı. Top Necdet'e doğru giderken Necdet düştü ve bir korner. bir korner kazandı. Kara Kartallar. Kartallar bir korner kazandı. Korneri Necdet atıyor. Ortaladı. Sayısı bunu Gol! Gol! Sayit'ten 3 gol ve maçın ilk devresi bu sonuçla bitti. Karakartalılar 3-0 galipler Kanaryalar karşısında. Sayit inanılmayacak işi yaptı. Türbünler de birbirine girdi bu arada. Bilhassa Kanaryalar türbünde olaylar var. Güvenlik kuvvetleri olaylara el koyuyor. Kanaryalar çok sinirli. İkinci devre başında Kanaryalardan Onur. O duvar Ahmet. Duvar Ahmet Sait'e kaşık. Sait topu çaldı. Sait topu çaldı. Çalımını bastı. Çalımını bastı. Gidiyor ileri doğru. Duvar Ahmet sakatlandı. Duvar Ahmet sakatlandı. Sait de topu bıraktı. Şimdi Hasan'da. Hasan Ali Kemal'e verdi. Çok fena ya! Oh. <laughs> Ne oldu hocam? Kötü sakatlandı mı? Gayret et hocam. <laughs> ben de pil bitti. Sen devam et. <laughs> Kaptılar karakartalar ortaladı Necdet. Sait zıpladı. Gol! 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 Sait yine Sait. Dördüncü golü attı. Kartallar 4-0 galip. Duvar Ahmet sahayı terk ediyor. Sait dördüncü golünü attı. Kara Kartallar Kanaryalar karşısında 4-0 galip oynuyorlar. Yine sağdan bir orta. Sait müthiş bir gol. Beşinci gol. Beşinci gol Sait'te. Eğer Sait bir gol daha atarsa hem Kara şampiyon olacak hem de Sait gol kralı olacak. İşte küçük Halil'in maruz kaldığı bir faul. Hakem bir faul gösteriyor. Orada bir faul gösteriyor. Sait atacak. Sait atacak sağ tarafta. ...Sait atacak... ...Sait'i e, teşkil ediyor taraftarları... ...Sait hazırlandı... ...ortasını yaptı... ...Sait'i <laughs> Sait... ...6. Sait! Sait golü attı... ...Sait kalktı ve 6. golü attı... ...6-0 Galip Karakartanlar... ...Kartanlar kamerayla karşısında... ...6-0 Galip'le... ...böylece şampiyonluğunu ilan ediyor... Bulgaryalar hem şampiyonluğu kaçırdılar hem de Said gol sıralı oldu. Bu büyük maçı kazanan Sait sahadan rahat bir şekilde çıkıyor.